Abdülkadir Selvi yazısında Suriye'de P Y D devam edecek ama Türkiye'deki P K K'nın kendini lağvedip silahlı mücadeleyi bıraktığını ilan etmesinin üzerinde çalışılıyor. Çözüm süreci altı sekiz Ekim olaylarından güçlenerek çıktı diyemeyeceğim. Çünkü şu aşamada öyle bir şey yok. Ama doksanlı yıllara mı dönülüyor derken silah bırakmanın konuşulduğu bir konjonktürü yakaladık dedi.
otuz kere söyledim, en başında söyledim. P K K hiçbir şekilde silah bırakmaz. Silah bıraktığında buhar olur ya, yok olur.
Evet.
O silahla yaşayan bir güç. Silah olmadan kimse onları kale almaz, adam yerine de koymaz.
Evet.
Yani birçok kişi saygı görüyor ya, göstertiyor ya, hürmet göstertiyor ya. Mesela Abdullah Öcalan'a hürmet göstertilmesinin nedeni silahtır.
Evet.
Silah gittiğinde Abdullah Öcalan'ı kimse adam yerine koymaz.
Evet.
Hatta gidip yerinde adama hakaret ederler.
Evet.
Aşağılarlar yani. Kimse kale almaz. P K K'nın gördüğü saygının nedeni silahıdır ve şiddetidir.
Evet.
Abdullah Öcalan'ın gördüğü saygının nedeni elindeki mevcut mafya yapılanmasının silah gücü ve tehdit gücüdür.
Evet.
O yüzden hürmet ediyorlar.
Tabii.
O yüzden hiç ummadığımız adamlar başa yiyorlar. Abdullah Öcalan'ı evliya gibi göstertiyorlar.
Evet.
Hürmet ediyor adam ya. O da yanına gelirken ceketin önünü yıkıyor böyle. Şapkasını çıkarıyor, göğsünün üstüne koyuyor yani. Hürmet ediyor adam. <clears throat> Yani hakaret edilsin istemiyorum tabii de. Bak her zaman söylüyorum ben mahkum adama hakaret ettirmem. Kendim de hakaret ediyorum. Çünkü artık cezasını almış adam, ona ben niye daha hakaret edeyim yani. Bir ceza daha veremez. Yani olabilecek en yüksek ceza verilmiş artık. Ondan sonrası yakışmaz.
Evet.
Yani alamam, bir de mahkum bir adam hareket edemiyor. O da olmaz. Hürse aşağılarım. Ahlaksızsa. Ama mahkuma ben bir şey demem.
P K K da söylediğiniz gibi hocam, normalde silah bırakırız demiyor. Aksine kendi kolluk kuvvetlerimizi kuracağız diyor ve o şekilde devam edeceğiz diyor. İnşallah. Özellikle birlikte.
Leyla Zana geçen ay bak Leyla Zana. Geçen aylarda ne diyor? P K K elde ettiği e, her kazanımı diyor silahla elde etmişti diyor.
Evet.
Neden silahı bıraksın diyor. E doğru. Ya P K K'nın gördüğü saygının nedeni silah. Güneydoğu'da B D P'nin başarısının nedeni P K K'nın silahıdır.
Evet.
P K K'nın silahı olmasa B D P sıfır virgül sıfırlı oy alır.
Tabii.
Ya insanlar devlete de silahından dolayı saygı duyar bazı yerlerde, bazı ülkelerde. Mesela Rusya'da öyle. Halk devletin silahından dolayı saygı duyuyor devlete. Devlete isyan eder birçok insan. Laf söz dinlemezler. Polise saygı duymalar nedeni de yine polisin silahıdır. Polisin silahı olmadan sivile tokat dövüyorlar.
Evet.
B D P'nin e, oylarına baktığımız sırada Doğu bölgelerinde daha fazla görünüyor zaten hocam.
Evet.
Tabii ki. Tek neden silahtır.
Evet.
Silah gücü, vuruş gücü, cinayet gücü. Cinayet gücü yüksekse, B D P tabii gidip cinayet işleyin demiyor ama <clears throat> o otomatik devreye giriyor. Onların oyunu artırıyor.
Evet.
Bunu herkes biliyor, kendileri de bilirler.